DİSK Emekli Sen Edirne Şube Başkanı Said Dayıoğlu, emekli maaşlarına yapılan yüzde yirmi beş oranındaki zamma tepki göstererek, zam artışı elimize geçmeden tükettiğimiz maddelere zam gelmeye başladı. yüzde yirmi beş zam beklentileri karşılamadığı gibi emeklileri açlık sınırının altında yaşamaya mahkum etti dedi.
Emekli maaşlarına yapılan yüzde yirmi beş zam beklentileri karşılamadığı gibi emeklileri açlık sınırının altında yaşamaya mahkum etti. Halbuki bizler ne istiyorduk? İnsanca yaşam ücreti. Bu zam oranıyla bu talebimiz karşılandı mı peki? Maaş ve yapılan zam artışı elimize geçmeden tükettiğimiz maddelere zamlar gelmeye başladı. Evde kullandığımız damacana sulara altı lira zam geldi. Doğalgaz hizmet bedeline yüzde seksen dört zam geldi. Araç muayenelerine yüzde yüz yirmi iki, beyaz eşyalara yüzde beş zam geldi. TÜİK enflasyon oranını yüzde altmış dört virgül yirmi yedi olarak açıkladı. Bizler biliyoruz ki iki bin iki yılında ortalama emekli aylığı asgari ücretin yüzde kırk fazlası iken bugün ise yüzde elli dört eksiği olarak görünüyor. Zamlar durmuyor, durmayacak gibi görünüyor. Bu demektir ki biz emeklilere yapılan yüzde yirmi beş zam şimdiden erimeye başladı. Başka bir şekilde açıklamaya, değerlendirmeye çalışalım. Asgari ücret zammı açıklanmadan önce, yani sekiz bin beş yüz altı lira olmadan önce bir emekli arkadaşımız altı bin üç yüz lira maaş alıyor iken son şekliyle asgari ücretin altına inerek yedi bin sekiz yüz yetmiş beş lira oldu. Bu maaşı alan emekli maaşı asgari ücretin üstündeyken yüzde yirmi beş zamla yedi bin sekiz yüz yetmiş beş lira olan maaşı asgari ücretin altında kaldı. Bizler ne istiyoruz? Bir an önce bize yapılan yüzde yirmi beş zammın gözden geçirilmesi, asgari ücrete yapılan zam oranı kadar olacak şekilde, yani en az yüzde elli dört olacak şekilde artırılmasını talep ediyoruz.